Evet arkadaşlar, tekrardan merhabalar. Bugün sizlere savaş biletindeki verilen ödülleri göstereceğim. Son bir gün kala aldım. Genelde öyle yapıyorum ben. Birinci seviyeden 133 seviyeye kadar neler vermiş onları göreceğiz. Öncelikle savaş biletini alalım şuradan. Satın al. Satın al. Ve savaş biletimizi aldık arkadaşlar. Şu an 133 kademeye kadar gidecek. Evet, hala gidiyoruz. Ver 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 ve aldık. Şöyle bir astronot verdi. Kıyafet. Şöyle bir silah verdi bize. AGR çok lazım bir şey değil. Tip 25 çok lazım bir şey değil. Sırt çantası vermiş. Lazım bir şey değil. Hayatta lazım olmaz çerçeve. Bu neymiş? SKS. Evet, bu alınabilir de güzel olmuş. Deseni falan güzel. Devam. Evet. Güzel karakterlerden bir tanesi bu. Kuyruklu yıldız bulucu. Bunlar pek önemli bir şeyler değil arkadaşlar. Diğer konunun işe yaramaz. Bunları ne yapacaksak bunları ne diye koyuyorlar için anlamıyorum. Yani bunlar çok boş şeyler. Evet, bu neymiş? Evet, Holger biraz güzel. Yakışır. Onu da geçelim. Sinaptik. Bu da güzel bir karakter. Yani alınabilir yani. Öyle söyleyeyim. Arbalet. Pek kullanan yok. İşe yarayacak düşünmüyorum. Bu neymiş? BY15. Yani çok bir şey yok. Ha, bu evet. Bunun için alınabilir. Bu da güzel. Ve karakterlerimizden bir tanesi de Jackal. Yeşil Art Astar. M12 bu güzelmiş bak ha. Bu da alınabilirdi. Paro. Çok lazım. Ve bu kadar arkadaşlar. Bize verebilecek en güzel ödüller bunlardı. Battle Royale'deki kademe ödülleri. Değer mi? Evet, değerdi. Neden diyecek olursanız en azından çerçevesini alıyorsun. Bir de karakterlerini alıyorsun. Bence değerdi. Bir de zaten verdiğiniz CP'yi geri alıyorsunuz arkadaşlar. Onunla ilgili herhangi bir de bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum yani. Evet arkadaşlar. Videom bu kadardı. Size göstermek istediklerim bu kadardı. Bir sonraki gelecek olan Battle Pass'taki ödülleri de inşallah sizlere de gösterme fırsatım olur. Şimdiden görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.